BadAssYT kanalı olarak challenge'larımız devam ediyor. Birinciye yüz B C ödülümüz. Bakalım kim kazanacak. Daha önce kazanan arkadaşımız da burada. kırk beş numara sıfır on sekiz Boss. Geçen iki challenge'ımızı o kazanmıştı. İşaret fişeği bulma challenge'ımızı. Bakalım bunu kim kazanacak.
But gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Evet, atlayan arkadaşlar. Oyun kanalı abi Scary Boss'a bir bakar mısın? Tamamdır arkadaşlar, sırayla bakacağım hepinize. Evet, ilk killimiz. Çatışma devam ediyor burada. Asos ve V-Flex arasında. Bakalım hangisi alacak fight'ı. Asos, V-Flex birbirini görmedim acaba?
When you want to get off the darkest ground, but gravity down.
Evet Hamza, bugünkü son adamız. V-Flex tekneyi aldı. Asos geliyor.
Bird's eye view. You should grow
Evet, Asos ve V-Flex beraber takım kurdukları için elendiler. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Not alıyorum isimlerinizi. Kazansanız bile U C'yi alamıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tip şeyler yaparsanız elenirsiniz. Bakın. Canlı yayında gördünüz. Diskalifiye oldunuz. Diğer arkadaşlara geçelim. Yusuf. Yusuf A K kırk yedi sendeyiz Yusuf. Evet. Şu an çok fazla burada bir çatışma var.
Geneli burada takımların. Hamza yazdım. Battal abi niye olmuyor? Battal P U B G Mobile Lite Game kapat. Abi girilmiyor. Oda şu an doldu odalar. P U B G Mobile Lite Game. Evet. T R Eser.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground,
Linos bir sendeyiz.
but gravity pulls you straight down.
Hamza bugün başka odamız yok. Esma Akar abi attın beni. Esma oyundaki nickin neydi? Emir Ali Er. Evet. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz yayına. Abone olarak diğer odaları kaçırmayabilirsiniz. Bugün yok ama yarınki yayınımızda tekrar odam custom room olacak. Yarınki yayına beklerim. Hamza yarın artık Hamza. <coughs> Eski takipçilerimizden Hamza. Zibit K N T yüz B C ödül Zibit. Hala abone olmayan varsa abone olalım arkadaşlar.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Çatışma oluyor, oraya bakalım.
From a bird's eye view, you should grow feathers and see this too.
Teşekkür ederim Hamza. Burak Sağlam, aleykümselam, hoş geldin.
You want to get off the darkest
Berkay Çeliköl, abi ben yeni geldim ama yanında kurmaz mısın? Berkay yarın oda kuracağım tekrardan. Genelde arkadaşlar bekleyerek oynuyor. <laughs> Ha, öldüm. T M Ren Queen, aleykümselam, hoş geldin. Drop'a gelen var mı? Drop'a gelen yok şimdilik. Alan dışındaki arkadaşlara bakalım. Deniz Akkaş. Evet Deniz, bugünkü yayında son ama yarınki yayınımızda tekrardan olacak. Evet arkadaşlar, her gün yayın. Her gün canlı yayın. Kanalımızı abone olup takip ederek haberdar olabilirsiniz.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view, you should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest
B-Flex ve Asos elenmişti takım kurdukları için. Bakın yan yanalar hala. Görüyorsunuz. Kazansalar bile B C alamayacaklar. Asos, B-Flex. Görüyorsunuz arkadaşlar, bak yan yana öldürmüyor birbirini. Evet, burada bir çatışma var. Alfa Kaptan.
Abone olan arkadaşlar teşekkür ederim. P U B G Mobile Lite bundan sonra bir yılda da kar kasarsan. Arkadaşlar bu diğer odamız diğer yayında. Muhammed Emin Y T B teşekkür ederim abone olduğun için. Şahin Efe abi canlılar saat kaçta? Şahin e, genelde öğleden sonra oluyor canlı yayınlar. Abone olup bildirimleri açarak daha çabuk haberdar olabilirsiniz yayınlardan. Sefa Atılı abi bana elli B C versene. Sefa Atılı çekiliş yapıyorum. B C atmıyorum kimseye. M C Player Murat'a deniyor. Bakalım Murat ne yapacak? Çatışmalar sürüyor arkadaşlar. Bakalım. Beat Sincap. Asos. Evet, alan dışında olan arkadaşlar var. Kaptan alan dışından geliyor. Mert alan dışı. Burada bir çatışma var. Evet, Murat ve M R Girbi. Bakalım hangisi kazanacak? Burak, Burak Sağlam abi kutu açılımı yapsana. Olacak Burak, ileride olacak o tür videolarımız. Ramazan Yüksel oda kuracağım mı? Ramazan Yüksel diğer yayın odamız. Burada çatışmaya devam ediyor.
Evet, Girebi Murat Şafak'ı aldı. Eray Ünsal, aleykümselam, hoş geldin Eray. Evet, bakalım. Full Rush ve Asos'un çatışması ne olacak? Abi takım olanlar beni aldı. Evet Vural. Bir tanesini yakaladım. Onlara zaten not aldım. Birinci olsa bile alamayacaklar ödülü. Bir tanesi Asos. yüz B C. Çatışmalar devam ediyor. Evet, Full Rush Asos aldı. Diğer çatışmaya gidelim. Rinos bir ve Muhammed'in çatışmasını izliyoruz. Şahin Efe abi abone oldum. Bildirimleri de açtım. Canlıyı da beğendim. Teşekkür ederim Şahin Efe. Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Bakalım Rinos ve Muhammed'in çatışmasını kim alacak? Rinos'tan güzel bir vuruş geldi. Muhammed ve Rinos ikisi de kit basıyor. Evet, Muhammed aldı. Diğer çatışmaya geçelim. Alfa Kaptan ve Crazy'nin çalışmasını Crazy aldı. Evet, son dört kişi. Yarasa, Morfin ve Muhammed. Bakalım.
Evet arkadaşlar. Aynen Rinus, güzel oyun, eline sağlık. Evet, son iki kişi Crazy ve Morfin arasındaki çatışmayı izleyeceğiz. Bakalım kim alacak. Crazy'nin yeri biraz daha iyi. Ramazan Yüksel oda kur. Ramazan artık diğer oda yarın. Bugün son yayınımızda bitireceğiz bundan sonra. Evet, ikisini de alan sıkıştırıyor. Ve kazanan Yarasa Morfin oluyor. Crazy de altı leş yapmış. O da güzel maçtı. Yarasa Morfin, Crazy, Sincap Kralı, P B I Muhammed, Alfa Kaptan, Rush. Elinize sağlık hepinizin. Bakalım leş, leşlerinizi, yüksek leş yapanları okuyalım. Linos dört leş, V Flex dört leş, Babek üç leş, Off Mert üç leş. Evet arkadaşlar, Y A Z A D iki leş. Evet, güzel maçtı arkadaşlar, elinize sağlık. Kazanan Yarasa Morfin oluyor. Hemen Yarasa Morfin arkadaşımızın U C'sini atalım, B C'sini.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground.
Tural Oyun G T abiye bir, bir tane daha aç lütfen. üç tane kanalım var, abone olacağım. Tural bir daha arkadaşlar, yayındaki arkadaşlar, bir dahaki e, U C ödüllü custom rom'umuz yarın.
Seni izliyorum.
Hoş geldin.
Bayağıdır.
Hoş geldin Yarasa Morfin.
Hoş bulduk kardeşim. Hoş bulduk.
İsim ne?
Kanka ben Azerbaycanlıyım.
Azerbaycan. İsmin ne?
Tüm Tebriz.
İsmin Tebriz. Tamamdır Tebriz.
Evet.
Ee, bekle hemen U C'ni atayım. Tebrikler, güzel maçtı.
Sağ ol.
Emeğine sağlık.
Sağ ol kardeşim, sağ ol.
Yayındaki arkadaşlar dediğin gibi yarın artık. Yarın bir tane daha U C ödüllü maçımız olacak.
Kanka çok heyecanlıyım ya. Elim ayağım titriyor.
<laughs> Yok, güzel maçtı gerçekten, eline sağlık. İzledim.
Sağ ol kardeşim. Kanka hepsi sonuncu kullan.
Hemen U C'ni de yollayayım.
Bende de vardı ama kullanmadım.
Evet, hak eden kazandı.
Sağ ol adam.
Güzel, iyi oynayan kazandı.
Evet.
Canlı yayında. Arkadaşlar yarın yayınımız öğleden sonra. Hala abone olmayan varsa abone olup bildirimleri açarsa sevinirim. Arkadaşlar lütfen emek veriyoruz. Emeğin karşılığı.
Abone olurum.
Hemen Yarasa Morfin arkadaşımızın yüz B C'sini atalım.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground.
Evet, arkadaşımızın B C'sini gönderdik. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere B C'si gitti. Yarasa, yayındakilere bir şey söylemek ister misin?
Hepsine selam söylüyorum. Ellerine sağlık hepsi. İyi oynadılar.
Tamamdır. Senin de eline sağlık. B C'ni gönderdim. Bekle, e, B C'nin gelene kadar gitme.
Tamam.
Geldiğinde söylersin. Arkadaşlar, e, yayındaki arkadaşlar.
Tamam kardeşim.
Bugünkü iki challenge'ımız oldu. Biri işaret fişeği challenge'ıydı. Onu Sinan kardeşimiz kazandı. Bunu da senin ismin neydi? Unuttum ben tekrardan. Yarasa.
Kanka tebrik.
Tebriz. Azeri kardeşimiz kazandı Tebriz. Olcay Gezgin. Aleykümselam. Gullağım Alizada. Abi o da. Arkadaşlar o da yarın. Yarın tekrardan öğleden sonra saat iki civarı olur muhtemelen. Ya aynen iki civarı olur galiba. iki civarı tekrardan canlı yayın olacak. Onda da custom ROM açacağım. Hala abone olmayan, bildirimleri açmayan varsa abone olup bildirimleri açsın.
Ne demek
Ve kanala, yayınımıza beğeni atsınlar. Arkadaşlar büyük çekiliş bin abonede. bin aboneye ulaştığımızda üç kişiye Elite Royal Pass var sekiz U C değerinde. Geldi mi? Bir çık gir yap istersen şey Tebriz.
Evet kardeşim geldi geldi.
Geldi mi?
Şimdi geldi.
Tamamdır. Söyle geldiğini.
Geldi kardeşim sağ ol.
Arkadaşlar duysun.
Geldi geldi. Hediye geldi.
Tamamdır. Hayırlı olsun Tebriz. Güle güle kullan.
Sağ ol.
Tamamdır.
Sağ ol. Sağ ol adamsın sağ ol.
Görüşmek üzere. Bay bay. Kapanışı beraber yapalım. El salla o zaman.
Tamam.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi sayfayı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak destek olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.